Sizin işiniz bitti. Büyücü müsünüz nesiniz la? Şimdi onların işi bitti. Ağzını, ağızlarını burunlarını kıracağım. Onlar hak edeceğini buldu. İkisinin de ağzını burnunu kıracağım.
İnşallah savaşı sen kazanırsın.
Merak etme. Tamam neyse. Merak etme.
Sana güveniyorum, ben kapayım ya kapının önüne. Yani cadı girer.
Tamam merak etme. Cadı girmez. Cadı uzaklarda bir... Ama merak etme. Onların ağzını burnunu böyle kıracağım. Aa! Elleme eşyalarımı.
Dokunmadım, hatta elime bir tane geldi, onu pantolon pantolonu yere. Pantolonun altındaydı.
Nereye koydun? Buraya mı? He, bu yedek seti de koyduğum iyi oldu ama.
O yedek seti sen kapının önüne koydun, ben de oradan aldım içeri koydum.
Ne? Hani? Ana bir şey mi vardı? Neyse. N- neden aldım peki?
Belki olursa sesini.
Evet doğru söylüyorsun. Bekle geliyorum. Hepsinin ağzını burnunu kıracağım. Nerede bu cadılar? Neredesiniz lan? Gelin de yüzleşelim. Cadılar. Hadi atın bana şeyi. İzin veriyorum. Neredesiniz? Cadılar neredesiniz dedim. Buralarda bir yerlerde bu pislikler. Bak bak. Benden saklanıyorlar. Ne olacak? Nerede lan bu cadılar? Cadılar. Neredesiniz? Sizin ağzınızı burnunuzu kırayım da aklınız başınıza gelsin. Neredesiniz diyorum. Bak. Nerede bunlar ya? Allah Allah. Bir de benim eve bakayım. Belki eve de kaçmış olabilirler. Buralarda yoklar. Neyse. Şu taşı koyayım da devam edeyim daha sonra şunları.
Bir tanesi burada. Bir tanesi kapının önünde dolanıyor.
Nasıl burada? Lan! Salak cadı gel bakayım buraya. Atma sakın onu. Seni döverim lan. Anladın mı? Ben seni döverim. Allah. Seni döverim cadı. Cadı seni döverim. Tamam. Diğeri geberdi. Merak etme.
Ya birden geldi kapının önüne.
Şimdi...
Tak tak vurmaya başladı kapıma. Ay.
Ha, merak etme. Hani bunlar yoklar. Kaçmışlar galiba. Ne dersin?
Ben bakacağım balkondan.
Bir bak bakalım.
Sen
Nerede bunlar ya?
hmm, bir tane bile bulursam sana söyleyeceğim.
Abi söyle de ağzını burnunu kırayım o cadının. Oğlum bu cadılarda ne işi var bunların anlamadım ki. Bunlar da ne yapıyor acaba bu pislikler? Kesin bir şeyler yapıyorlar. Dur şöyle, dur şöyle golden apple'ımı yiyeyim. Onları da ara. Şey, şimdi şöyle bulayım onları.
Ben balkondan etrafa bakıyorum.
Bir tane bile salak ama creeper gördüm.
Nerede? O. Nerede?
Ee, hani şey var. Senin evin önünde bir tane kuyu var.
Ne?
Senin evin bir tane evin evin önünde bir tane kuyu var ya. Onun üstünde dolanıyor.
He. Üstünde. Hani?
Onun karşısında bir ev daha var böyle lavlı mavlı. Or, onun üstünde işte.
Hani göremiyorum ben.
Evinin çatısına çıkar mısın kendi evinin?
Tabii. Hangisinin? Topraklı mı yoksa tahtalı mı?
Topraklı. Toprak tahta.
Topraklı.
Karışık.
Şu, şurada mı?
Tahta diyeyim ben ya. Top.
Tahta de çünkü bu tahtalı ev. Taht.
Evet. Onun üstüne çıkarsan Creeper'ın nerede dolandığını görürsün herhalde.
Evet. Nerede?
Şuraya bak bak. Bana bak. Şurada şuraya.
Lan! Ne işi var onun orada?
Dolanıyor öyle.
Ağzına vurdu da kıracağım onun. Bekle sen.
Ne bileyim ben, dolanıyor.
Creeper mısın nesin? Öldüreceğim onu. Bekle sen. Nerede? Dur lan kaçma. Ağzına vurdu da kıracağım senin. Bekle sen dur. Dur dur dur. Senin ağzına vurduğunu kıracağım bak. Bak nasıl da dolanıyor. Creeper. Dur şuna ok atayım. Dur şuradan ok alayım da ona ok atayım. Nerede bu ok? Burada değil. O zaman burada.
Cadı!
Nerede?
Kapının önünde!
Bak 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 bak. Şu cadı salak cadı mı? Bu sefer de salak cadı herhalde.
Ee, calak cadı ne oldu?
Salak cadı. At lan bana. Hadi lan at. At lan. At lan. At lan hadi. At. Geri zekalı. Bu ne? Lan! <laughs> Lan! Atma lan. Sakın sakın atma. Allah kahretsin lan.
Golden Apple yeah.
Hemen Golden Apple yiyeyim.
Hiç gözükmüyor valla.
Yok mu?
Yok galiba.
Savaşı kazandık mı yoksa?
Yok!
Git buradan be. Git. Sen nasıl çıktın? Git.
Birden çıkıverdi.
Ödüm koptu benim de. Ay. Oğlum bu salak ne kadar da... Ne, oğlum ödümü kopardı bu. Ne işi var orada? Al, orada.
Sen Creeper öldü diyecek miydin en son?
Creeper hani dur. Çıkacağım.
Ay dikkat edin patlamasın.
Patla.
Eğer patlarsa köylülerin evlerini mahveder.
<gasps> Evet mahveder. O yüzden onu o, o şeyden vuracağım. Uzaktan vuracağım onu.
Of, bütün köylüler ölmüş. Neslimiz azalıyor.
Allah kahretsin. Ne olacak şeylerin yüzünden kesin. Merak etme, intikamımızı alacağız. Allah kahretsin. Ok yok. Ok lazım bana. O halde onu vuramam.
Bende yok yok.
Yok mu?
Yok.
Ha tamam. İyi bir dakika, bende vardır belki, bakayım.
Bunda yapılabilir.
Ha buldum buldum. Buldum, yeminle buldum. Yemin ediyorum ki buldum.
Ne buldu? O.
Ok ok buldum bir tane. Şimdi gideyim yay yay alayım. Ben şey diye almadım pek.
Şöyle sesi açayım. Biraz kısayım.
Fazla açma ya. Duyulmuyor benim sesim.
Bekle. Onu uzaktan vuracağım.
Salak cadı!
Yine mi?
Yine! Kapının önünde!
Kapının önünde ne işin? Ana. Burada mı yoksa? Aynen burada. Cadı. Hadi atar mısın bana? At lan. At. At, ben seni ne yapıyorum? At, ne yapıyorum seni ha? At ne yap? Bak atma lan. Hemen şurayı kırayım. Şimdi şurayı kırayım. Creeper. Bekle. Ecelin geliyor. Celladın geliyor. Creeper. Creeper. Gülümse. Gel lan gel. Gel öldür. Tamam vurdum Creeper'ı.
Aa, yanlışlıkla öldü.
Ben, ben öldürdüm.
<laughs>
Şöyle yol yapayım bir de. Bir tek buradan bir tık vurdum. Neyse bitti herhalde. Bugünlük de, bugünlük de sona geldik. Hadi cadılar gitmiş ya, benden kaçmışlar. Olabilir mi? Ne oluyor? Bir gitsenize. Bak, atma lan, atma.
Aa, biri bana attı.
Gerizek.
Nasıl attı lan?
Hangisi?
Nasıl attı bana?
Kim vurdu? Kim vurdu? Ah.
Zehirlendim bir ama çok az saniyeymiş zehirlenmeden.
Senin ağzını burnunu kırarım, tamam mı cadı? Seni döverim. At. Aa! Tamam.
Eşyalarını. Salak cadılar hala geziyorlar, atıyorlar birbirlerine.
Hemen. Atıyorlar aynen. Ne kadar da salakmış. Cidden de o yüzden mi adına salak cadı diyorlar yazılmış buna.
Evet.
Olamaz. An. Zırh. Zırh yok bende. Zırh nerede?
Yedek zırhım vardı ya, onu vereyim ben sana.
Zırh yok. Nerede? Ana bak bak bak. Oğlum ne işiniz var? Bir gitsenize ya. İlla öldürelim mi? Atma.
Mustafa.
Salak mısın? Cadı mısın? Nesin?
Ne eksik?
Çizgi zırh. Tamam öldürdüm.
Bıraktım.
Nereye?
Yedek seti de al, bıraktım.
Sadece set şey vermen yeterdi.
Tamam, öbürleri kalsın.
Aynen.
Belki bir daha kırılırsa alırsın. Cadılarla bu ne ya? Cadılarla işimiz bitmeyecek herhalde.
Galiba. Bak yine geldi. Bak gitsene. Oğlum atma bak. Zengine bir at. Seni döverim bak. Atma dedim. Bak atma şunu, atma yeter artık. Ne ne salakmışsın sen be.
Aa, zombi!
Lan ne işi var bunun zombisi? <laughs> Nerede zombi?
Korkum geldi. Bana da öldü, ne bileyim ya. Buraya birlikte Geziyordu öyle. Sen hala şey yapmadın mı? Golden Apple yesene deli.
Oh. Golden Apple. Hemen Golden Apple yeme. Ah. Kim vurdu bana? Sen. Geber lan pislik, geberin lan. Ne işiniz var sizin burada? Aa! Yine mi ya? <laughs> Yine mi? Oğlum bıktım ben. Atma. Vurma. Vurma lan. Bak hala vuruyor. Vurma vurma. Bak hala bak oğlum vurmasana gerizekalı. Gerizekalı zombi. Bak. Bak hala vuruyor. Vurmayın gidin. İmdat. Hemen hemen setimi giymem lazım. <laughs> Çıkıp da giymem lazım. Tamam. Evet. Bir gece sende kalacağım o zaman.
Hı?
Gece sende kalayım bari.
Bence de yani. Birkaç gece sen de kalacaksın.
Mecbur. Neyse şu, ay çok acıktım ben.
Yani.
Yemek yiyeyim.
Evet. Bende var bu yemek.
Yo ben yedim. Ben de ben almıştım.
Bende bir sürü var. Hatta ben...
Bekle geliyorum.
Canım ne istiyor?
Şunları birkaçını koyacağım bekle.
Canım balık istiyor mu akşam yemeği?
Hı hı. Ben yedim ama.
O zaman balık...
Ben set, ben yedim. Aç değilim.
Ben balık pişireceğim.
Bir pişir. Sen yiyeceksen ye yani. Ben yedim. Bugün de yine bir macera yaşadık. Ve bugünü bitirdik.